Şili'de düzenlenen devlet başkanlığı seçiminin ilk turunda hiçbir aday yüzde elliyi aşamadı. Şili Seçim Servisi sonuçlarına göre Şili için Birlik adayı Jeannette Jara yüzde yirmi altı virgül yetmiş altı ile yarışı önde tamamladı. Aşırı sağcı Cumhuriyetçi Parti adayı Jose Antonio Kast yüzde yirmi dört virgül sıfır beş oy aldı. Seçimde Halkın Partisi adayı Franco Parisi yüzde on dokuz virgül elli beş, Ulusal Liberter Parti adayı Johannes Kaiser yüzde on üç virgül doksan dört ve Haydi Şili adayı Evelyn Matthei yüzde on iki virgül elli dokuz oy topladı. İlk turda sonuç alınmaması nedeniyle Jara ve Kast on dört Aralık'ta yapılacak ikinci turda devlet başkanlığı için yeniden yarışacak.
A Harold Mayne-Nicholls.
Adaylar sonuçların ardından seçmenlere birlik ve istikrar çağrısı yaptı. Şili Devlet Başkanı Gabriel Boric, birinci turu önde tamamlayan iki adayı tebrik ederek ülkemiz seçim süreçlerinin sağlamlığını ve güvenilirliğini gururla korumaktadır ifadelerini kullandı.
Sufren.